Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Biraz önce canlı yayından geldim. Aslında pazartesi günündeyiz ve beş buçuk saat boyunca canlı yayın yaptığım için pazartesi gününün vlogunu başlatamadım. Haftalık bir vlog başlatıyorum ama öncelikle size yeni bir kitap uydurduğumuzu söylemek istiyorum. Kanalda işte kitap uydurmacı oyunları falan yapıyoruz genelde bazen ve bu sıralar çok yapasımız geliyordu. Sürekli işte gerilimdir, olur budur buluyorduk ama devamını geçen bir dahaki hafta bazen hatırlamıyorduk. Ama kesinlikle asla unutamayacağımız bir konu bulduk. Kitabın içinde dram var. Ama romantizm de var. Ama aksiyon da var, gerilim de var. Belki ilerleyen bölümlerde birileri gidebilir de yani diğer dünyaya. Şimdi spoiler vermeden bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Çünkü minik spoilerlarımız da vardı canlı yayında. Spoiler sizin için dert değilse ben başlığa narsist anne baba <laughs> yazacağım. Onu bulursunuz. Şimdi çok güzel bir şekilde size anlatmaya çalışacağım. Deren'le Tuna'dan başlarsam bence çok güzel olur. Bütün herkes ana karakter. Anneler ve babalar narsist. Deren'le Tuna narsist ve onların iki tane çocuğu var. Bunlar ayrılmışlar. Deren gizli narsist. Böyle hani e, iyiliğini istiyorumcu. Hani aa bunu yapamazsın gibi baskılar değil. Zaten ben bunu istiyordum baskısı. Hani karşıdaki kişi bunun yanlış olduğunu fark etmeden zaten ben bunu istiyordum ki niye narsist olsun kafasında oluyor. Ayla ile Akyaz Deren'e bayılıyorlar ama E, bu manipüleler sayesinde babadan nefret ediyorlar. Annemiz gizli narsist. Gerçekten çok güzel saklıyor. Zaten narsistlik, manipüle falan güzel saklayabilenlerle meşhurdur. İlk başta anlayamazsın ama sonradan da anlayamıyor bunlar. Kumsal bunlarla çocukluk arkadaşı. Ay- Ayla'yla daha yakın ama Akyaz'la da çocukluk arkadaşı ve hani çocukluk arkadaşı olduğu için böyle dokuz on yaşında tanıştıkları için Akyaz'a arada bir ilgisi var ama zaten çocukluk kendi deyip duruyor. E sonra e, Kumsal'ın bir kara kedisi var. Bir tane geçen de kedi gördüm. Bir gözü mavi, bir gözü yeşildi ve ön patileri yoktu. Onu yazdım. Çok hoşuma gidiyor. Beste diye bir kar- arkadaşları var. Bununla on dört on beş yaşlarında tanışmışlar. Beste Deren'den nefret ediyor. Kumsal ne kadar seviyorsa çocukluktan tanıyor kadını ve manipülatif davranışlarını fark etmiyor. Ama Beste hem çok zeki hem de sonradan gördüğü için anlıyor ve nefret ediyor Deren'den. Mesela Deren'in yaptığı bir tane şeyi göstereceğim. Ya baksana ev ne kadar güzel, bizim şuradaki evimiz şöyle şöyle diye gösterirken Kumsal zaten durumu çok iyi. O yüzden asla umursamıyor. Ama Beste bak biz senden daha öndeyiz, daha zenginiz şeyini veriyor. O ayarı veriyor. Çok sinir bozucu. Şimdi e, birkaç tane de erkek karaktere ihtiyacımız vardı Akyaz dışında. E, zaten erkek karakterlerden birinin ismi Rüzgar, birinin ismi Sinan. Bir tane yurt dışında anneannemiz var. Kitap bir partiyle başlıyor. Bunların annesi babası ikisini de iki yıl önceden okutmaya başlamışlar. Hani benim çocuklarım çok zeki.
Benim çocuklarım en iyisi gibisinden hani üstün zekalı olduklarını gösterip falan ileriye attırmış. İki yıl önceden ikisi üniversiteyi bitiriyor. Önce işte ilkokulu, ortaokulu bitiriyor. Üniversiteyi de erkenden bitirmiş oluyorlar. Biri yirmi bir, biri yirmi üç yaşındayken ve mezuniyet partisi gibi evde hani parti veriyorlar. Durumları da iyi zaten. Her şeye parti veren bir aile. E, Deren'in annesi yurt dışından geliyor. Kendisinin adı Zerrin ve ünlü bir oyuncu. Kendisi <laughs> kendisi için öldü haberleri çıkartıp gizli kamerayla partiye giriyor ve ben aslında yaşıyorum hayatım, kanser oldum şeyi veriyor. Ama kanser tedavisi gördükten sonra geliyor manyak. Öyle bir narsist ki. Hani tamam gıcık olacaksınız anne babaya. Deren'e mesela bayağı gıcık olacaksınız. Ama çocukların iyiliğini bir anda istiyor. Sadece kendi istediği şekilde yönlendiriyor onları. Ama Zerrin, narsistin önde gideni. Çok heyecanlıyım bu kitap hakkında. Canlı yayınlarımıza gelip kitaba bizle birlikte devam edebilirsiniz. Bazı spoilerlar yiyebilirsiniz tabii ki. Çok heyecanlıyım. Şimdi e, bizim bu konseptimiz nasıl onu söyleyeyim öncelikle. Aslında kitapla başlamayacaktık ama bu hafta böyle başlamış olduk. Konseptimiz şu. Her gün onar dakika kitap yazıp onar dakika kitap okuyoruz. Ve işte en azından tabii ki rutin oluşturmak için siz ders çalışırsınız, projenizi yaparsınız, işinizi yaparsınız rutin oluşturmak için. Çünkü bazı günler yapıyoruz, bazı günler yapmıyoruz. Bu sefer on dakika ne ki deyip yaparız ki bu altı yedi saate çıkabilir. Ben şimdi çok gaza geldim kitap yazma konusunda ve bu kitabı beraber yazdığımız için Göklerin İzini yazayım dedim. Aslında bu benim Göklerin İzi hakkında notlar aldığım defter. Kanalımızda ilk sekiz bölüm paylaştım. Çarşamba günü dokuzuncu bölüm paylaşmam lazım. Birkaç haftadır telefon bozuldu falan erteliyordum. Bu hafta yazalım istiyorum. Bu gaza gelmişken artık bir şeyler yazayım. Çok heyecanlıyım. Çarşamba günü zaten paylaşım yapıyoruz. İsterseniz okuyup bana eşlik edebilirsiniz. Yazım dili rahat okunuyor. Yani seversiniz diye düşünmekteyim. Heyecandan yüzüm kızarıyor. Gülmekten dişlerim, buralarım ağrıyor. İki saattir o kadar keyifli bir yayındaydık ki. E, Göklerin İzi'ni aşırı yazasım geldi. Göklerin İzi hakkında size konuyu anlatayım. Çok heyecanlandım gerçekten. Biraz dilim sürçüyorsa kusura bakmayın. Gecenin ikisi olmuş olabilir bu arada. Göklerin İzinde Ahenk Alkım diye bir kızımız var. Kendisi büyülü bir evrende. Gökler dünyaya deniliyor. Bulundukları yere de renkler deniliyor ve bulundukları yer dünyada değil. Ve ilk yirmi yıl boyunca işte on yılda bir kasaba değiştiriyorlar. İlk yirmi yıl boyunca teorik dersler görmüşler. Şimdi de büyülü dersler görüyorlar ve kızımızın bu büyülü evreninde yanında olmak isterseniz katılabilirsiniz. Kitabımızın resmi. Ay çok heyecanlıyım. Bir şey diyeyim mi? Dedim ki bu Göklerin İzi'nin defteri. Ben normalde başka bir defterim var yeşil. Ona kitaplarla ilgili notlar alıyorum ve boş yerlerim var. Dedim ki bu sefer bunu yazalım. Çok hissediyorum. Çok iyi bir konusu olacak ve biz her gün bunu yazmak istiyoruz.
Aşırı gaza geldim. Aşırı mutluyum. Hani sürekli bir şey bulabiliriz. sekiz on kitaplık bir seri olabilir. Aşırı iyi olabilir. Yaz enerjisi de veriyor, kış enerjisi de veriyor. Dizisi olsa izlersin. Böyle çekirdek çıtlaya çıtlaya dinlersin. Çok iyi olay. Hadi ben oh başlıyorum. Bu hafta sizlerle Senin Yüzünden okuyacağım. E, kitabımızın sayfa sayısı üç yüz bir. Sonunda da son yazıyor. Tek kitaplık bir seri. Spoiler değilse şöyle bir şeyler var. Burada şöyle bir ayracımız var. Eşim dedi ki sana benziyor gıcıklığına. Onun dışında şurada da bir tane daha yazı, el yazısıyla yazılmış bir şey var. Şöyle korku temalı bir kitap. E, gerim gerim gerileceğimi hissediyorum. Bugün size buna da belki başlarız ama önce bir göklerin izini yazayım. Arkadaşlar kitapta belli başlı paranormal olaylar başladı ama kız şizofreni mi? Rüya mı görüyor? Yoksa gerçekten paranormal olaylar mı yaşanıyor? Bunu tam olarak anlayamadım. İlk kırk sayfayı okudum. Kızın o korkusunu ben de hissediyorum. Ben böyle şeylerden harbiden gerçekten çok korkuyorum. Ve şey oluyorum hani, tamam birazdan eşin gidecek ama gündüzdeyiz yani. Kaçarsan etrafta insanlar var, sakin ol. Korkunç. Bu arada e, komşu olayı bir beni tedirgin etti. Ne oluyor falan. E, kızımız bence şizofren oldu. Ben öyle düşünmekteyim. Ama başka bir şey de olabilir. Bilemedim. Arkadaşlar bu işin içinde manipülasyon olabilir mi? Kandırmaca, bilinçli yapılan şeyler, ortaklaşa yapılmış bir şey olabilir mi? Aklımda çok fena bir şey var. Asla spoiler değil. Öyle bir şey hiçbir yerde görmedim. O yüzden söyleyebilirim. Bence bunun halasıyla şey, kızı evden kaçırmak için numara yapıyor bile olabilir. Olabilir mi? Oha. Çok iyi fikir. Eğer öyleyse tabii ki burayı silmek zorundayız. Ama değilse de silmek zorundayız. O yüzden silmeyeceğim ki siz öyle mi değil mi anlamayın. Neyi sildiğimi de bilmeyeceksiniz ama bunu koymak istiyorum canım ciğerim. Hadi devam. yetmiş ikide Bedra'ya bayağı bir sinir oldum. Sana ne? İsterse on gün çıkar, isterse istediği alışverişi yapar. Değil mi kızım? Aşkım. Oy oy oy. Özür dilerim. Oy. Bak. Arkadaşlar şu anda çarşamba akşamındayız ve ben bugün kendimi rahat bıraktım. Hani kendimi kitap yazmak zorunda hissettiğimde kötü hissediyorum. Yazmadığımda da kötü hissediyorum. Bugün olduğum gibi serbest bıraktım kendimi. Kitap okudum. Biraz önce canlı yayın yaptık. Orada da yeni bulduğumuz kurguya bir şeyler bulduk. Keyifliydi ama bir yerden sonra sabah üçe kadar durmayı planlıyordum. Bir de kapatmış olduk. Yine de iyi ilerledik bence. Senin yüzünden de aslında ben maraton yapıyorum. Çok güzel bir maraton oluyor ama size sanırım kitap hakkında çok da güncelleme çekmemişim gibi hissetmekteyim. Oradan bir şeyler eklerim ama bak nasıl biliyor musunuz kitap?
Yeliz adında bir kızımız var. Şu anda başına paranormal olduğunu düşündüğüm bir şeyler gelmekte. Mesela işte halasıyla eniştesini evde görüyor ama onlar dışarıdan çıkıyor. Böyle sesler duyuyor falan. Psikolojik mi, şizofren mi oldu, ne oldu bilemiyoruz. yüz otuzlarda falanız. Serhan'dan bir yandan şüphelenip bir yandan seviyorum. En çok arkadaşlarından bir tanesi çok dikkatimi çekiyor. Şevval değil de diğeri. O böyle patavatsız gıcığın tekiymiş gibi hissettiriyor. Bir yandan da kötü biri değil gibi ama bir yandan da patavatsızmış gibi. Ondan bir şey çıkacakmış gibi hissediyorum. Acaba kıza birileri oyun mu oynuyor diye düşünüyorum. Kitabın başından beri asla spoiler değil. Yani bir tedirginim. Neler olacak bilmiyorum. Kitabı okuyacağım. Size de güncelleme çekerim. Öyle. Devam. <laughs> Kızım o oyuncak değil. Olmaz. O senin, o çekiştirme oyuncağı değil anneciğim. Kızım. <laughs> İzin verir misin? Hayır. Hayır. <laughs> Hayır. Hayır. Hayır kızım. Vermem. Vermem. Evet, orada güneş uyudu. Evet. Senin yüzünden gitti çocuk. Senin yüzünden. Koparmayacaksan veririm ama koparmak istiyor gibisin. <laughs> Çok mu tatlısın? Senin oyuncağın nerede? Hadi oyuncak. Oyun oynayalım. Oyun oynayalım. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Aferin kızım, aferin, aferin. Çok başarılısın. Haydi. Hadi başarabilirsin. Hadi başarabilirsin. Ben ne yapıyorsun sen? Bebek. Arkadaşlar canlı yayından çıktım. Bugün hiç video çekemeyeceğim zannediyordum. Hatta hiç canlı yayın açamayacağım zannediyordum. Çünkü tam ya bu sıralar telefonumun başıma gelmeyen kalmıyor. Telefonun da benim de başıma gelmeyen kalmıyor. Cümlenin kendi kendini düzeltmesi bu yüzden. Bir şey sıçramış ve asla çıkmıyor ve net çekmiyor. Dikeyken daha net çekiyor. Bakın. Anladınız mı? Sanki üstü kirliymiş gibi ama hayır. Üstüne bir şey sıçramış ve olmuyor. Ben de o yüzden video çekemeyeceğim sanıyordum. Dedim ki dikeyken bir tık daha düzgün duruyor. Bir de canlı yayın yani sohbet ediyoruz. Video kadar önemli değil falan oldum. Tabii ki önemli de. Neyse biz biraz önce yine kitap yayını yaptık. Yeni bulduğumuz kurguyla ilgili ve çok güzel şeyler bulduk. Mesela birinci bölüm Kumsal'la, ikinci bölüm anneanneyle, üçüncü bölüm işte Akyaz'la. Çok güzel ilerliyor. Hayal karakterine şu an ölüyorum. Hayal karakteri aslında çok da ana karakter değil. Ama kıpkızıl saçları var, buz mavisi gözleri var, köpüşü var. Köpüşü sayesinde Akyaz'la bir iletişimi olmuş ve onu görüyoruz falan. Enfes oluyor.
E, bugün biraz kitap okumuştum. Yine okuyacağım. Güncelleme çekemem zannediyordum. Gerçekten ekran çok kötüydü. Özellikle gündüz. Şu anda da anlıyorsunuz zaten. Net, heh, bak böyle durmam lazım. Burada durunca net ve güzel durmuyorum. Bu böyle mi çekeceğim yani videoyu? Neyse, güncelleme çekmem gerekiyordu diye düşündüm. Canlı yayında enfes şeyler bulduk. Gidip izleyebilirsiniz. İkisine de şu an kapak yapacağım. Çok heyecanlıyım. Sonra kitap okuyacağım. Size onun güncellemesini çekerim artık. Öptüm. Arkadaşlar birazcık tadım kaçtı. Kedim önümden geçti diye çığlık attım. Yani korku kitabı okumak bu saatte pek de mantıklı değilmiş sanırım. Bir de bitti. Bitti ama nasıl bitti? Yani sonu bir tık daha uzatılsa çok güzel olurdu. Kitabın gidişatı şöyle. Hani bazı kitaplar böyle gider. Hani yükselir yükselir alçalır. Yükselir yükselir alçalır. Yok. Böyle gitti bu. Hani bir tık daha inişler çıkışlar beklerdim. Bir tık daha böyle farklı yerlerde farklı olaylar beklerdim. Olaylar çıksın isterdim. Bunun devamını merak ederdim. Ama son yazıyor. Devamı olmalıydı bence bunun. İkinci kitabı olabilirdi. Bilmiyorum, şöyle gitti. Kalp kırıklığı. Kitabı sevdim. Tavsiye ederim. Ama gündüz okuyun. Teşekkürler. Gidiyorum uyumaya. Evet arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz bilmem ama ben bu haftadan razıyım. Gayet verimli geçtiğini düşünmekteyim. Sadece kameranın bozukluğundan kaynaklı bir tık video çekmekte eksiklik yaşadığımızı söyleyebilirim. Bu yüzden de bir tık hani ya zaten güzel çıkmıyor kitap da okumayayım deyip oyuncak mahşerini daha net bir görüntüye bıraktım. Ama okuyacağım. Yani böyle giderse okuyacağım. Düzelmiyor. Bakın arka kamera bile mükemmel çekmiyor ki. Ne yapacağız? Ön kameradaki halimi görmek istemezseniz. Hayır dur. Hayır. <laughs> Bunu istemiyorum. Hadi bay bay. Görüşürüz. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Muah, muah, muah.